BaySinTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf.
Ben Enes.
Europa Universalis dört rehberleri serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Ne öğrenmek istiyorsun Enes?
Abi şimdi sen bana savaş açtın. Ben şimdi şehrine geçip şehrini kuşatmak istiyorum. Yani.
Evet arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde askeri birleştirme, ilerletme, bölme, çarpma o tarz şeyleri göstermiştik. Unutun bu espriyi. O tarz işlemleri gösterdik. Şimdi de hazır bunları öğrenmişken gidelim şehir kuşatalım dedik. Evet. Şimdi askerimize tıklıyoruz. Düşman bir şehrimiz var. Biz İstanbul'u almak istiyoruz. İstanbul'u kafamıza koyduk. Buradan sağ tıklıyoruz. İstanbul'a doğru ilerlemeye başladı ordumuz. Şöyle ordumuz aynı şekilde gösterdiğim gibi ilerliyor. Savaş tarihi, muhtemel savaş tarihi yirmi bir Mart bin üç yüz yetmiş. Evet.
Tüh ya, kaçamadım.
<laughs> Yakaladık Bizans ordusunu. Şu an çarpışıyorlar.
Ama kolay kolay bırakmam İstanbul'u bilesin.
Evet, kolay kolay bırakmıyor. Şunu bir yensinler. Hadi bit. Morali bitti ve savaşı kazandı. Evet, İstanbul'u kuşattık arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. İstanbul'a tıklıyoruz. Şu an İstanbul bizim tarafımızdan kuşatma altında. Bu nedir? Bu İstanbul'un garnizonu arkadaşlar. Yani üç bin kişilik bir ordusu var. Fort Level kale seviyesi üç. Defansı bir nokta altı bunun. Şimdi burada gördüğümüz şey, biz şurada her otuz günde bir surlara top atışı yapıyoruz. Bizim bu surları eksi yüzde altmış üç alma şansımız var bir top atışıyla. Her top atışımızda bu yüzde azalıyor. Burada bizim ordumuzun seviyesi var. yedi bin sekiz yüz on iki kara birimi, üç bin atlı topumuz yok. Burada surlar belli bir seviyeye indiği zaman saldırı yapabiliyoruz. Ama bu şekilde kuşatmak her zaman daha mantıklıdır. Çok fazla asker kaybetmiyoruz çünkü. Gördüğünüz gibi eksi yüzde kırk dokuz oranında alma şansımız var bu şehri. Hani top atışıyla. Bu giderek artacak.
Daha sonra oyuna sonradan eklenen bir şey. Bayağı oldu ama daha sonradan eklendi bu. Sur olmayan şehirler. Önceden her şehirde bir tane kale surları vardı. Sur olmayan şehirler mesela Gümülcine'de garnizon yok. Gümülcine değil ya. Monastır'da garnizon yok. Burayı tek top atışıyla alabiliyoruz. Bu arada Ceneviz bana <laughs> savaş açtı. Gümülcine'yi, ah Gümülcine nereden çıkıyor ya? <laughs> Burayı alıyor ya Enes. Aklına takıldı o. Evet. Bunun örneğini Gümülcine'de görebiliyoruz. Gümülcine Edirne'ye bağlı bir şehir. Garnizon şehri. Edirne'yi düşürmeden Gümülcine'yi alamıyorsunuz.
İşgal etseniz de bir süre sonra elinizden
İşgal etseniz de bir süre elinizden, bir süre sonra elinizden düşüyor. Mesela Filibe kendi kendine başka, buranın başka bir şehrine bağlı. Yok, Filibe de Edirne'ye bağlı olduğu için bakın orası da kendi kendine düşüyor. Orayı bıraktığınız zaman.
düşme süresi başladı bak.
Evet. Filibe de düşüyor. Biz bu arada İstanbul'u yüzde yedi alma şansımıza eriştik. Gördüğünüz gibi. Buradan ayrılır ayrılmaz düşecek bu. Şöyle haritada baktığımız zaman surlu şehirleri görüyoruz. Bekliyoruz.
Saldırı mı yaptım?
Ee,
Ana şehirdeki bütün orduyu saldırtmışım.
evet. Şehir düştü.
Başta saldırsaydım işe yarardı.
İstanbul artık bizimdir. Evet.
Sizin değil biliyorum bunu.
Şu anda arkadaşlar, evet bizim gibi duruyor ama bizim değil. Şu an sadece işgal ettik. Almak için de durduralım şöyle. Barış yapmada gösterdiğim şeyleri uygulayacaksınız. Konstantinopolis'e basıyoruz. Send Demand diyoruz. Evet. İstanbul artık bizim oldu. Bundan sonra ne yapacağız derseniz daha sonraki videolarımıza onları da anlatacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla.